Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. T M K beş yüz elli birinci. Madde başlık gerekçe T M K beş yüz elli birinci. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun beş yüz elli birinci maddesi şu şekildedir. Vasiyeti yerine getirme görevlisi atanması birden çok vasiyeti yerine getirme görevlisi. Madde beş yüz elli bir birden çok vasiyeti yerine getirme görevlisinin atanmış olması halinde, tasarruftan veya işin niteliğinden aksi anlaşılmadıkça bunlar görevi birlikte yürütürler. Bunlardan biri görevi kabul etmez veya edemez ya da herhangi bir sebeple görevi sona ererse, miras bırakanın tasarrufundan aksi anlaşılmadıkça diğerleri göreve devam eder. Birden çok vasiyeti yerine getirme görevlisi birlikte hareket etmek üzere atanmış olsa bile acele hallerde her biri gerekli işlemleri yapabilir. Başlık. T M K beş yüz elli birinci maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. Üçüncü Kitap, Miras Hukuku birinci Kısım, Mirasçılar ikinci Bölüm, Ölüme Bağlı Tasarruflar beşinci Ayırım, Vasiyeti Yerine Getirme Görevlisi. Madde başlığı şu şekildedir. Vasiyeti yerine getirme görevlisi atanması birden çok vasiyeti yerine getirme görevlisi. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu beş yüz elli birinci maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Madde birden çok vasiyeti yerine getirme görevlisi atanmış olması halinde uyulacak esasları düzenlemektedir. Bu husus, yürürlükteki kanunun dört yüz doksan sekizinci maddesinde, müteaddit tenfiz memurları, bir akit ile tevkil edilen müteaddit vekillerin salahiyetini haizdirler, tarzında bir cümle ile düzenlenmek istenmiştir. Bu konuda açıklık sağlamak amacıyla, maddede önce tasarruftan veya işin niteliğinden aksi anlaşılmadıkça birden çok vasiyeti yerine getirme görevlisinin görevi birlikte yürütecekleri, içlerinden birinin kabul etmemesi veya başka bir sebeple görevinin sona ermesi halinde, diğerlerinin göreve devam edeceği, birden çok vasiyeti yerine getirme görevlisi birlikte hareket etmek üzere atanmış olsa dahi acele hallerde her birinin gerekli işlemleri yapabileceği belirtilmiştir. Son düzenleme tarihi üç Nisan iki bin yirmi bir on sekiz yirmi üç. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.